Bilecik Belediyesi, Şeyh Edebali Üniversitesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğinde düzenlenen Bilecik Arkeoloji Çalıştayı şehir ve tarihi açısından önemli sonuçlarla tamamlandı. Geçtiğimiz yıl Bilecik Belediyesi katkılarıyla 9 bin yıllık komşularımıza merhaba sloganıyla başlatılan ve günümüzden 9 bin yıl öncesine dayanan birçok buluşun yapıldığı kazı çalışmasının dünü, bugünü ve yarını detaylarıyla ele alındı. Batı Anadolu ve Trakya'da tarih öncesi dönem arkeoparklar, Bahçelievler kazı sonuçları ve değerlendirmeler ve Bahçelievler kazı sonuçları ve değerlendirmeler taş ve kemik şeklindeki konuların ele alındığı çalıştayda Bilecik'in tarihi ve kültürel değerlerine zenginlik katacak isimler ortaya konuldu.
Bu bir Erkan'ın hava fotoğrafını
İş bir bitti.
Başka var mı hocam aletiniz?
Vallahi stresim daralttı yani.
Öyle mi?
Yukarıda koyarız.
Burayı süpürecek mi kardeşim?
Bilecik Arkeoloji Çalıştayı programına hepiniz hoş geldiniz.
Bahçeli Evleri konuşacağımız Bilecik Arkeoloji Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben aslında burada kısa bir giriş konuşması yapacağım. Çalıştay'ın açılış konuşmasını duayen hocamız benden sonra Profesör Doktor Mehmet Özdoğan yapacaklar. Ben sadece Bahçeli Evler'in dünü, bugünü ve yarını hakkında bazı kısa notlar sunacağım. Her şeyden önce bu çalıştayın düzenlenme fikrini ortaya atan ve düzenlenmesini sağlayan Bilecik Belediye Başkanı Sayın Melek Mızrak Subaşı'na çok teşekkür ederim. Bugün aslında Bilecik Belediyesi ev sahipliği yapıyor. Bunun yanında Çalıştay'da ve kazıda katkısı olan İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüze ve Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Rektörlüğü'ne de ayrıca çok teşekkür ederim.
Farklı tarihlerde birçok medeniyete ev sahipliği yapan Bilecik, geçtiğimiz yıllarda başlatılan ve Bilecik Belediyesi olarak desteklediğimiz Bahçelievler kazısı ile en eski yerleşimcilerine merhaba dedi. Bu buluşmada elde edilen bulgular eski komşularımızın Batı Anadolu'nun en eski yerleşimcileri olduğunu belirledi. Her köşesinden tarih fışkıran şehrimiz bu kazı sayesinde bölgenin en eski, en özgün kültürüne de sahip olduğunu kanıtladı. Bizleri oldukça heyecanlandıran Bahçelievler kazısında bulunan birçok buluntu tarihin yeniden şekillenmesine sebep oldu. Batı Anadolu'nun en eski müzik aletinin ezgilerini ve bulunan seramik kalıplarını, eşsiz güzelliğini ruhumuzda hissetmek inanın tarifi olmayan bir duygu.
Bu duygu ve heyecanı kaybetmeden gelecek nesillere aktarmak ve şehrimizin geçmişine ışık tutmak için en büyük görevlerimizden birisi olduğunun farkındayız. İşte bu yüzden bu tür etkinliklerin her zaman destekçisi olmaya devam edeceğiz.
Gerçekten burada bulunmak benim için bir onurun ötesinde bir mutlu, burada olmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Çünkü burada az evvel Erkan'ın anlattığı olay, anlattığı süreç bir yerel üniversiteyle yerel toplumun ve yerel yönetimlerin bir araya geldiği zaman nelerin yapılabileceğini çok en açık, en güzel göstergelerinden birini sundu. Ben meslek hayatıma başladığımda, bundan aşağı yukarı bayağı zaman önce, öyle onu da söyleyeyim, 60, 64 yıl önce, eskiden belediyeler bizden nefret ederlerdi. Arkeologlar gelecek, bize mani olacak, bize engel olacaklar deyip, bize belediyelerin en büyük düşmanlarından biri arkeologlardı. Uzun yıllar böyle gitti. Biz belediyelere, yerel yönetimlere, yerel topluma karşı rağmen Türkiye'de kültür tarihini ortaya çıkartmaya çalışıyorduk. Zamanın nasıl değiştiğini, ne kadar yeni bir anlayışın geldiğini, sanıyorum burada az evvel Erkan'ın çizdiği tablo ve buradaki belediye ile yerel yönetimle üniversitenin akademik dünyanın bir araya gelmesi, bir kentin içinde yaşayan bir mekanizmanın içinde bu türü bir çalışma, böylesine bir çalışmanın yapılabilmesi sanıyorum geldiğimiz noktanın ne kadar güzel olduğunu ve yeni bir anlayışın bize en güzel örneklerinden biri. Bu nedenle gerek sadece Erkan'a, buradaki bir yerel yönetime değil, Bilecik'te bunu sıcak karşılayarak da bunu yürekten destekleyen herkese sanıyorum ki bilim dünyası adına teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok özgün bir örnek burada gerçekleşti. Keşke her yerde aynı şey olabilse. Olarak herkesin kulağında oldu herhalde Göbeklitepe dediğimiz Yukarı Fırat, Yukarı Dicle Havzası'nda yani bunun esas 10 binli yıllarda bir dönüşüm başladı ve o bölgedeki belli başlı kazıların olduğu yeri gösteriyor.
Bahçelievler kazısının kazı tekniği, belgeleme yöntemleri ve fotogrametri çalışmaları üzerine konuşmama başlamadan evvel, Bahçelievler'in 2019'dan başlayarak 3 yıl süren bir kurtarma kazısı olduğunu özellikle vurgulamak isterim.